Bakü'deki şehitliğimize gidelim. Muhabir arkadaşımız Selim Toprak bizi bekliyor o noktada. Yanında kıymetli bir konu var. Türk İslam Araştırmaları Merkezi Başkanı Telman Nusretoğlu hocamız 105 yıl önce işte Bakü'nün kurtuluşunu, Kafkas İslam Ordusu'nu değerlendirecekler. Çok da anlamlı bir yerde Bakü'deki Türk şehitliğinde. Sözü onlara bırakalım.
Evet, bugün hem Azerbaycan için hem de tüm Türk dünyası için çok önemli bir gün. Bakü'nün kurtuluşunun 105. Yıl dönümü. Bakü'deki Türk şehitliğinden gerçekleştiriyoruz yayınımızı. Şu anda görüyorsunuz arkamda çiçeklerle bezenmiş anıt. Biraz buradaki atmosferi aktaracağım hocamıza dönmeden önce. Sabah saatlerinde bir tören oldu. Sayın Büyükelçimiz buradaydı. Türk kurum ve kuruluşlarının temsilcileri. Tabii ki Azerbaycan halkı, Azerbaycan'da yaşayan Türkler, ciddi bir kalabalık vardı. Burada çelenk bırakıldı, bir anma yapıldı Kafkas İslam Ordusu için, şehitlerimiz için. Ve gün içerisinde şu anda belki göremiyorsunuz arkamda ama anıtın önü tamamen karanfillerle kaplı. Gün içinde çok sayıda Azerbaycan halkından buraya gelip karanfil bırakanlar var. Şu anda da bir heyetin geldiğini görüyoruz. Bazen Azerbaycanlı bakanların geldiğini görüyoruz. Stüdyoda hocamızın da gerçekten dediği gibi Azerbaycan halkı gerçekten Kafkas İslam Ordusu'nu tam olarak yüreğine gömmüş durumda. Şimdi konuyu, detayları Telman Nusretoğlu'yla görüşeceğiz. Hazar Üniversitesi öğretim üyesi, bölüm başkanı, İslam Araştırmaları Merkezi Başkanı aynı zamanda kendisi. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim, hoş bulduk.
Hocam öncelikle şunu sormak istiyorum. Stüdyoda da konuşuldu, haberimizde de vardı ancak çok önemli görüyorum. Tekrar isterseniz üzerinden geçelim. Kafkas İslam Ordusu buraya gelmeden önce, bu zulme son vermeden önce ciddi bir katliam vardı burada. Biraz bu katliamlardan bahsedebilir miyiz ve eğer son bulmasaydı, bu kahraman ordu bu topraklara gelmeseydi katliamın boyutları nelere ulaşabilirdi acaba?
Öncelikle Kafkas İslam Ordusu başta olmakla bu toprakların bütünlüğü, istiklali ve bağımsızlığı için Azerbaycan devleti var olsun diye şehit olan bütün şehitlerimizi rahmetle anıyoruz. Azerbaycan o günler tarihinin en zor günlerini yaşamaktaydı. Çarlık ordusu yıkılmış, Kafkasya cephesindeki Birinci Dünya Savaşı'ndaki orduları silahlarını Ermeni ve Gürcülere teslim ederek geri çekilmişti ve Ermeni terör örgütleri özellikle o dönemde Çarlık Rusyası tarafından ciddi şekilde himaye edilmekteydi. Azerbaycan ordusu, Azerbaycanlılar Çarlık ordusunda askere hizmete alınmamıştı ve bizim ordumuz yoktu, devletimizin kurum ve kuruluşları yoktu, bağımsız değildik. O şartlar altında Azerbaycan'ın tüm büyük şehirleri, Bakü dahil, Şamahı, Gəncə, Quba, bütün şehirlerde çok ciddi bir Müslüman Türk soykırımı gerçekleştirilmekteydi. Yani Kafkas İslam Ordusu Gəncə'ye gelmemişten önce, yani Mayıs ayının 25'inde Nuri Paşa Komutanlığı altındaki ilk Subaylar heyeti, ilk heyet Azerbaycan topraklarına ayak basmamıştan önce hatta Gəncənin çayın öbürü tarafı bile Azerbaycan bizim kontrolümüz altında değildi. Ve Bakü'de Mart ayının 31'inde çok dehşetli, insanlığı sarsılacak bir katliam gerçekleşmişti. On binlerce Müslüman Türk sokaklarda katledilmişti. Gəncə'de hakeza, Şamahı'da öyle. Ama Azerbaycan'ın milli komiteleri, cemiyetleri o dönemde zaten gazeteler yakılmıştı Ermeniler tarafından Bakü'de. Milli cemiyet ve komitelerin binası olan İsmailiye binası da yakılmıştı. Yani bütün milleti organize edebilecek, istiklali temin edebilecek ne varsa hepsi hedef alınmıştı. Ama Azerbaycan Aydınları Komiteleri de İstanbul'la, Osmanlı'yla, Teşkilat-ı Mahsusayla, İttihat ve Terakki kadrolarıyla çok yakın işbirliği içerisinde Azerbaycan'ın istiklalini nasıl temin edebiliriz? Onun derdi içerisindeydi ve o dönem tek çare Osmanlı'dan yardım almak, askeri yardım almak. Çünkü bizim burada Cumhuriyetimiz de Tiflis'te ilan edilmiş. Buraya taşınması için ülkemizin işgalden azat edilmesi gerekirdi. İşte Kafkas İslam Ordusu, o kurtarıcı ordu, o şanlı ordu, o şartlar altında Azerbaycan'a ayak bastı ve çok çetin mücadelelerle Gəncə'den başlayarak özellikle Göyçay'da, Qaraməryəm'de, Kürdəmir'de, Şamahı'da, diğer yani yollar üzerinde çok ciddi çatışmalar oldu. Çok ciddi mücadeleler sonucunda Bakü'ye kadar varıldı ve Bakü'de işgalden azat edildikten sonra zaten biliyorsunuz Çarlık döneminde Bakü'yü başı bedenden ayırmak, Bakü'yü Azerbaycan'dan ayırmak stratejisi vardı ve çok ciddi bir etnodemografik proje gerçekleştirilmişti. Nüfusun yani %27'si Hristiyan kökenli insanlar getirilerek Bakü'ye yerleştirilmişti. Petrol sanayisinin merkezi olmasından dolayı da stratejik önemi, ekonomik önemi çok yüksekti. Bu bağlamda da Bakü'nün kurtarılması Azerbaycan devletinin kurtarılması anlamına geliyordu ve Kafkas İslam Ordusu şehitler vererek, şehadetler, yani o dönem baktığımız zaman İngilizler Taşnaksutun'la birlikte burada hem Bolşevikler, İngilizler ve Taşnaksutun'un yani bir koalisyon oluşturulmuş. Sentrokaspi koalisyonu dediğimiz kime karşı? Osmanlı'ya karşı. Hem de bunu da yani özellikle göz ardı etmemek lazım. O dönemin şartları içerisinde biliyorsunuz Brest-Litovsk Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Bolşeviklerle anlaşma imzalanmış ama şimdi Almanlar, Osmanlı Devleti'nin müttefiki olan Almanlar bile Bolşeviklerle ayrı bir gizli görüşmeler yaparak Bakü petrolünden pay almak şartıyla, koşuluyla aslında Osmanlı'nın Azerbaycan'ı kurtarmasına karşı çıkıyorlar. Yani operasyonların, askeri operasyonların Osmanlı Devleti Almanya'ya rağmen bunu gerçekleştirmiştir. Yani nasıl bir ülküyle, vatan sevdasıyla, Turan sevdasıyla bu Türk dünyasının istiklali, Azerbaycan'ın bağımsızlığı için işte bu idealla gelmişler Azerbaycan'a ve çok anlamlıdır. Azerbaycan'ın dört bir tarafı Kafkas İslam Ordusu şehitlerinin mezarlarıyla doludur, süslüdür ve biz onları Azerbaycan'ın tapusu diyoruz. Bağımsızlığımızın, devletimizin tapusu. Onlar her zaman çok büyük ihtiramla, saygıyla, hatta Sovyet döneminde bazı bölgelerde işte Sovyet döneminde yasaklanmıştı biliyorsunuz. Buralardaki 1918-20 senesinde burada aslında Azerbaycan Halk Cumhuriyeti bir anıt inşa etmek kararı almıştı ama Bolşevik işgali bunun karşısını aldı ve nihayetinde Azerbaycan halkı Sovyet rejimine rağmen, Bolşeviklere rağmen onların hatırasını gönlünde yaşattı, mezarlarını gönlünde hifz etmeye çalıştı ve bağımsızlık sonrası da Azerbaycan'ın halk olarak, devlet olarak tamamen sahip çıktık ve hamdolsun ki çok büyük bir gururla biz 100 yıllığı Bakü'nün kurtuluşu ve Kafkas İslam Ordusu'nun gelişini iki cumhurbaşkanlarımızın katılımıyla muhteşem bir tören sahnesiyle birlikte izleme imkanını elde ettik.
Hocam dediğiniz gibi biz de görüyoruz. Sadece Bakü'de değil, Azerbaycan'ın diğer bölgelerinde de çok sayıda şehitlik bulunuyor. Kafkas İslam Ordusu şehitlerinin yattığı. Buralarda da törenler düzenleniyor. Gerçekten Azerbaycan halkı bağrına basmış Kafkas İslam Ordusu'nu. Bunu anlıyoruz. Biraz da bununla isterseniz bağdaştıralım. İkinci Karabağ Savaşı'nda da tabii Türkiye Azerbaycan'ın yanındaydı. O günden bugüne ne değişti? Kafkas İslam Ordusu'nun burada yaptıkları bugüne nasıl yansıdı sizce?
Selim Bey, çok önemli bir noktaya değindiniz. Azerbaycan ve Türkiye, Anadolu ve Azerbaycan kardeşliğinin o kadar tarihsel derinliği var ki, hatta Kafkas İslam Ordusu Gence'ye gelirken öyle bir hadise yaşandı ki ben o hadiseyi özellikle burada da nakletmek isterdim sizlere. Nuri Paşa Komutanlığı altındaki Kafkas İslam Ordusu'nun ilk heyeti geliyor. Bakü'de, Gence'de çok büyük bir karşılama merasimi, tören yapılmakta. Halk sokaklarda, binlerce insan sokaklarda kurtarıcı ordusunu karşılamakta. O dönem ama Azerbaycan Milli Komiteleri, Azerbaycan cemiyetlerinin gidip Kars'ta işgal altında Birinci Dünya Savaşı döneminde Kars işgal edilmişti. Oradaki yetimhanelerde o sokaklarda kalmış çocukları, yetim çocukları alıp getirip Bakü'de, Gence'de, Tiflis'teki yetimhaneye yerleştirmişti. O Gence'ye Kars'tan getirilmiş yetim çocuklar da bu karşılama törenine çıkarıldı. Onlar da birer birer kendilerinin isimlerini söyleyerek Osmanlı subaylarına böyle kendilerini takdim ederek geçiyorlar. Dönemin tanıklarından Nağıbay Şeyh Zamanlı Azerbaycan Cumhuriyeti'nin de istihbarat kurumunun başındaki isim hatıralarında bunu anlatıyor. Diyor ki çocuklardan birisi geldi, kendisini böyle ismini söyledi, kafasını kaldırdı ve birden baba baba dedi ve bağırmaya başladı ve höngür höngür ağladı. O subay da diyor şimdi çocuğu kucakladı. İşte evladım evladım diyor. Şimdi Osmanlı cephelerden cephelere koşan bir ruh, bir irade. O subay gitmiş cephelere, evi orada kalmış, işgale uğramış. Bizim kardeşleri gelmiş almış getirmiş çocuğunu. Şimdi o kendi çocuğunu da kurtarıyor. Yani böyle bir destansı bir kardeşliğin içerisinden biz 44 günlük savaşta da aynısını yaşadık.
Ve tek millet olduğumuzu da tarihe de dünyaya da sübut ettik.
Hocam çok teşekkür ediyoruz. Telman Nusretoğlu, Hazar Üniversitesi Tarih Bölümü Başkanı konuğumuzdu. Buradaki gelişmeleri aktarmaya çalıştık. Bakü'deki Türk şehitliğinden sözü tekrar size bırakıyorum.
Evet, Selim Toprak, Bakü Türk Şehitliği'nden kıymetli konuğu Telman Nusretoğlu ile işte Bakü'nün kurtuluşunun 105. yıl dönümünde bu kutlu günü kutladık, anıyoruz. Şehitlerimizi de rahmetle bir kez daha anıyoruz.